PKXD başlıyor.
Hepinize selam arkadaşlar.
Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte katil kim oynuyoruz ve Aydın'ın iPhone 16 Pro Max'i gelince <laughs> ortak kanal açacağız. Hadi o zaman bence çok uzatmadan başlayalım. Benim kanalım açtım.
Ve bu arada arkadaşlar katilin kim olduğunu da siz de bilmeyeceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Kızlar kağıtları şöyle veriyorum. Çekin hepiniz.
Çekiyorum. Hadi ayrı odalara.
Biz hemen bir ayrı odalara gidelim.
Bu arada biz sesimizi kaydedeceğiz cihazlardan. Ayda.
Sırayla konuşuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben onları editleyeceğim.
Önce Ayda konuşur büyük ihtimalle. Sonra ben, sonra Moana, sonra Zeynep Hüma. Okey mi?
Okay.
Okey.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi saklanmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi uygun bir yer bulacağım kendime.
Bye.
Arkadaşlar şuradan gideyim.
Benim yerimi seçmeyin.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bebek oluyorum. Moana'ya konuşma sırası geçecek az sonra. Şimdi ben yer arayacağım.
Vallahi.
<laughs> Arkadaşlar ben şimdi yer arayacağım. Şimdi Moana'ya konuşmayı veriyorum galiba yani.
Delireceğim ya. Benim önceki videoda saklandığım yer nereydi? Heh, buldum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben saklandım. Zeynep de sesini kaydediyordur sanırım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben böyle bir yolun içine girmeye çalışıyorum ama giremiyorum. Bir saniye gireceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel bir yer var. Arkadaşlar <laughs> Ayda'dan öbür odadan <laughs> gülmeler geliyor. <laughs>
Evet.
Herhalde ikisini aynı anda koyar.
Arkadaşlar şimdi ben bu ne? Saklanacağım yeri buldum. Katil kimi öldürdüyse öldürülen kişi anıracak bu arada.
Evet arkadaşlar, artık herkes ölebilir.
Ve biz de arkadaşlar
Herkes ölebilir.
ölen kişi bir daha konuşamayacak ve ölen kişiyi bir daha göremeyeceğiz. Yani ölen kişi temelli ölecek, grupta da ölecek, oyunda da ölecek. Sesini duymayacaksınız arkadaşlar. Acaba katil kim?
Evet, ben şu an saklandım. Umarım ölmem. Ayda büyük ihtimalle bizim seslerimizi aynı anda editleyecek. Ben Ayda'yı tanıyorsam bunu yapar yani. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi ben saklandığım yeri bıraktım. Ben konuşmayı artık Zeynep Hüma'ya devrediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben yolun içine girdim. Bu kadar. Devrediyorum. Arkadaşlar ben şimdi saklandım da tamı tamına bir evdeyim. Ama ne yapayım ben? Ne yapayım ben? Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, ben şu an saklandım. Artık katil öldürsün. Ben şimdi kızlara bağıracağım. Katil öldürsün!
Ben konuşmayı Ayda'ya davet ediyorum. Davet ediyorum. <laughs>
Arkadaşlar bu arada çok anormal değil mi? Katil Nisanur'un seslenmesine rağmen daha öldürmedi. Bence katil Moana ya.
Bence katil Moana arkadaşlar, bilmiyorum. Ama kim ölecek de bilmiyorum. Allahu Ekber!
Ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika. Ay yerimden çıkmak istemiyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Katil buralarda dolaşıyor olabilir. Bir dakika.
Arkadaşlar katil buralarda dolanıyor olabilir.
Ben Moana'nın yanına gideceğim.
Korkarak korkarak ilerliyorum ama Moana'nın da yanına gitmek... <gasps> Ay korktum ya.
Arkadaşlar Moana nerede?
Aa, sen mi katilsin?
Ya ben niye katil olayım? Moana'yı arıyorum.
Sen katilsin. Uzak dur. Uzak durun.
Lan Moana nerede? Onu arıyorum. Ne oluyor?
Uzak durun.
Öf, sen benden uzak duruyorsun. Senin katil olup olmayacağını ben nereden bileceğim?
Arkadaşlar bu arada yaklaşınca mikrofonlarımız devreye giriyor. Yani birbirimizi duyabiliyoruz. O yüzden ben şu an Nisanur'u duyuyordum ama Nisanur'u artık duyamıyorum. Sanırım yanımda değil.
Geldim.
Ya git ya!
<laughs> Ya katil değilim, anlamıyor musun?
Anlamıyorum. Bu devirde de kimseye güven olmuyor yani.
Sanki sana mı güveneceğim? <laughs>
Arkadaşlar Moana'yı bulmak için 4 döndüm ya.
Ben de Ayda'nın peşinden gidiyorum. Ayda'yı öldüreceğim. <laughs>
Ya! Zeynep! Zeynep de burada.
Asfaltın altına. Moana'yı buldum.
Nerede?
Buldum kardeşim.
Arkadaşlar ya baga girdi. Allah belanı versin ya.
Moana.
Nerede?
Ölmüş gitmiş. Artık Moana'nın sesi de gelemeyecek.
Arkadaşlar. Vallahi yakınımdalar, sesleri geliyor ya. Heh, gördüm.
Ayda'nın sesi geliyor.
Gördüm arkadaşlar.
Ya Moana.
Ya!
Bir dakika Zeynep'im ama katil ortada yok.
Evet arkadaşlar. Neyse sen de katil olabilirsin. Bunu biliyorsun değil mi?
Ben kendi yerime gidiyorum.
Ben saklanma alanıma gidiyorum. Ay.
Galiba şimdi kim ölecek bilmiyorum. Arkadaşlar Moana oyundan çıkmış bulunmakta artık.
Ben başka bir yere saklandım ama bu yerde gayet de güvenilir arkadaşlar.
Ay çok korkuyorum.
Camımı Nisanur'a veriyorum.
Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Bu arada birbirimize yaklaşınca falan da sesimiz de duyuluyor. Bir projeksiyonumuz var ve ben şimdi Zeynep Hüma'ya veriyorum. Evet arkadaşlar, ben de saklandım. Ha tamam, saklandım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, acaba ilk kim ölecek?
Ay, kim çığlık atacak acaba?
Arkadaşlar!
Ne oluyor? Nerede öldü bu kız?
Arkadaşlar vallahi yeter, arda arda ölüyorsunuz. Katil kim? Aa!
Aa! Ayda yanıma yaklaşma. Neredesin?
Arkadaşlar bir dakika, Zeynep çevrim içi mi?
Bakayım Zeynep Hüma çevrim içi mi diye ben.
Oyunda diyor.
Bakalım.
Ay katil zannettim ya.
Zeynep Hüma burada ölmüş.
Arkadaşlar neredesiniz? Sesimi de duymuyorlar ki, yakın değilim. Yakınlaşınca sesleri geliyor olmalı arkadaşlar. Neredeler ya?
Arkadaşlar çok yakınımda galiba Ayda.
Arkadaşlar sesleri gel... <gasps> Ya!
Kanka Zeynep Hüma ölmüş.
Zeynep. Sen öldürdün değil mi?
Sen öldürdün Hasan.
Sen öldürdün.
Ben hep masum rolü yapıp beni suçluyorsun.
Arkadaşlar masum rol yapmayalım. En son gelen benim. Ve ilk gelen de sensin.
Nereden bileyim ben? Yerimi söylersen beni kesin öldüreceksin.
Asıl sen öldüreceksin.
Ay çok korkuyorum.
Arkadaşlar yakın mıyız? Bir dakika, sesi geliyor. Tamam, gelmiyor artık. Saklandım arkadaşlar. Denizin dibinde de Nisanur beni bulamazsın. Artık netleşti. Nisanur kesinlikle katil. Camımı Nisanur'a veriyorum.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Aa! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Denizin içinden çıkamıyorum. Allah kahretsin. Arkadaşlar bir dakika ya. Ne oluyor ya? <gasps> Nisanur! Katil ben değilim. Ben değilim. Arkadaşlar. Zeynep değil.
Zeynep değil. Moana değil. Kim? Gelme! Gelme! Dört kuzen katil kim oynuyoruz? Allah belanı versin ya.
Boş verin onu.
Depremzedesi. <laughs> Bugün katil kim oynuyoruz ve bu defa katilin kim olduğunu siz de bilmiyorsunuz.
Ya kanka videoyu kapat.
Niye?
Çok kötü oldu.
Kamera arkası koyalım. Bak başlatıyorum artık. Kamera arkası koyacağım öncekileri.
Ama birkaç tanesini kes, çok saçma oldu.
Tamam. Hadi başlatıyorum.
Ya deprem oldu. Dur başlatma, deprem oldu diyor.
Ya yürü gidin ya.
Hayır, bana deprem uyarısı geldi de.
Bana da geldi.
Bursa'da falan mı ne yani bizden.
Ha bu Bursa'da mı yaşıyor?
Değil nereden? Geçmiş olsun bu arada buradan da yani.
Dur ben üzüleyim.
Biz sanki video çekiyormuşuz gibi. Geçmiş olsun buradan yani.
Buradan <laughs> konum çekiyorum.
Kanka çekiyor mu? Ya aferin sana. Arkadaşlar.
Abim zımbırtılarınız yüzünden bir başlayamadım.
Ya neredesiniz?
Buradayım abla.
Gelin ya şurada çekelim işte.
Ağacın tepesinde çekelim mi?
Burası neresi?
İlk yer.
İçi mi?
Gel.
Şurada şiş. Biz
Abi gidin şuradan, vallahi ağlayacağım ya.
Ya vallahi.
Lan.
Hadi.
Dans hadi dans.